Selamlar, bugün yirmi iki Ekim Salı. Şimdi bugün e, bilgi sarmanın sonuçları açıklandı ve onu göstermek istedim. Aslında videonun amacı bu. Bir de işte sonra neler yaptım onu bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak Türkçeden beş yanlışım geldi. Bunu boş bıraktım. Yapamadım dil bilgisinde. Başka cereyan etmek. Onu bilmiyordum. Sonra bu soru aslında bayağı basit bir soru ama bundan hiçbir şey anlamadım. Yani okudum bayağı. Üç kez döndüm. Yine yapamadım. Bu da yine çok saçma bir şekilde kaçmış. Burada bunu da çok anlamadım. Bilmiyorum, yanlış gelmiş. Bunu ilk D işaretledim, sonra sildim. Keşke değiştirmeseymişim. Bir de buradaki tamlama sorum yanlış. Türkçe otuz ikiye beş. Sonra sosyal. Sosyalde bunu bilmiyordum dedim, boş bırak şimdi sallarım kesin yanlış gelir. Sonra bu yanlış geldi. Bu soru ben hala yani bilmiyorum, anlamadım çok bunu. Oysa bana çok mantıklı gelmişti. İşte nemin yüksek olduğu zamanlarda yakılsın ki işte ateş işte kontrol altına alabilir. Kuru olursa her yer daha çabuk tutuşur falan diye düşünmüştüm. Bunu yanlış yaptım. Yani felsefeden illa yanlışım çıkmalı benim. Yoksa yani yok olmuyor. İçim rahat etmiyor sanırım. Bu ikisi yanlış geldi. Evet. Bu arada sosyalde kaça kaç? Sosyalde on dörde beş. Sonra matematik. Matematikte ilk buna bir baktım, uğraştım. Sonra yapamadım dedim. Bu benim kesin çok zamanımı alır. Ya basitmiş bu arada da gördüm de. Dedim geç. Sonra buna bakacaktım tam. Sürem yetmedi. Bu sayfa rezalet yani rezalet öyle böyle değil. Bu soru kolay da oysa ki. Bu. Sonra yok yani. Bu havuz sorusu nasıl altı oldu ya? Allah'tan burası şey. Yani şunda da toplamayı nasıl yanlış yaptım hiç anlamadım. Bunda da aşırı saçma bir şekilde hani çok saçma bir mantık kafamdan uydurarak altmış dedim. <laughs> Yanlış geldi, harika. Fizik beni çok üzdü.
Bu adezyon kohezyon. Hadi bu neyse, tamam mı? Elektrik zaten çok yapamıyorum. Ama adezyon kohezyonu da yanlış yapmazsın ya. Bu unuttum. Sınavda bayağı düşündüm. Ters düz. Neresi tersti, neresi düzdü falan. Yok, aklıma gelmedi. Bu arada tam tersiymiş sanırım. Düz ters. Kimya, canım kimya üzmedi beni. Biyolojide ya bence e, fende en zor olan biyoloji kısmıydı bu arada. Bakar mısınız? Yani buna uğraştım, çıkmadı. Bunda da e, organelleri de hatırladım fakat bu özelliklerini tam hatırlayamadım. Boş bıraktım. Bunda da endergonik neydi? Onu bayağı bir düşündüm. Sonra yanlış yaptım. Endergonik şey gibi düşündüm biraz böyle e, kimya ile bağdaştırmaya çalıştım. A Y T <laughs> kimya çalışınca. Neyse, bu şekildeydi. Bir de ne oldu? Benim bu e, denemenin son sayfaları ve e, ilk sayfası deneme geldiğinde bitişikti. Ben denemeyi böyle açmaya çalışıyorum. Bu iki sayfa böyle beraber geldi falan. Ben deneme, millet böyle ilk soruları okurken ben geldim bunu yırttım. Böyle burayı yırtmaya çalıştım. Sonra dedim okey yani. Sonra son <laughs> sayfaya geldim. Baktım yine aynı şey oluyor. Bunlar şöyle beraber açılıyor falan. Burayı da yırtmaya çalıştım. Öyle işte çok saçma bir şekilde e, millet soru çözerken ben böyle buraları yırtıyordum. Allah'tan soruları yırtmadım. <laughs> Öyle işte. Toplamda da seksen altı buçuk gelmiş. Ben matematikten daha iyi bekliyordum açıkçası. Matematik üzdü beni, oradaki problem soruları ve e, biyolojimde fizik beni şey yaptı. Sosyal artık şaşırmıyorum yani. O şekilde başka buraya kadardı. Bu denemenin şeyi bu kadar. Bu videoda yeri bu kadar. Sonra ben ne yaptım bu zamana kadar? Bunlardan bahsedeceğim. Neyse bu, bunu bir video olarak atayım. E, onu diğer videoya atayım. O zaman görüşürüz.